Selamünaleyküm arkadaşlar. Dizel Garaj kanalına herkese merhaba. Bugünkü aracımız 3 silindir Cus motor dizel Polo. Arkadaşımız aşırı tekleme şikayetiyle geldi. <clears throat> Aracımızda beni aradı. Tekleme var dedi. Sıkı, yani şikayet olarak. Ben de telefonda enjektördür dedim direkt. Ondan sonrasında <clears throat> cihaza bağladığımda cihaz bana enjektör pompa hatası veriyordu. Üçüncü silindir enjektör pompa hatası veriyordu. Sonrasında dün akşam enjektörü söktüm. Üçünü de söktüm. Pompacıya gönderdim. Pompacı enjektörlerin sağlam olduğunu söyledi. Sonra enjektörler sağlam deyince bobin ve soket, enjektör soketlerinde aramaya başladık problemi. Cihazımızla amper voltaj testi yaptık. Diğer testimiz adı neydi o? Ustamızın söylediği Ersin. Homaj. Homaj testi de yaptık. Elektrik homaj testi. Yani enjektör soketlerini, bobinleri hepsini tek tek bacaklarını kontrol ettik. Bir problem yoktu. Yani hepsinin değeri normaldi. Onun öncesinde dün enjektörleri sökmeden önce grafiklerine baktım. Enjektör püskürtme, elektrik aynı şekilde enjektör püskürtme basınç değerlerine baktığımda da grafiklerde de normaldi. Sonrasında enjektörler geldi. Montajını yaptım. Kontrolleri yaptık. Hiçbir problem göremedik. Problem göremeyince kitabına uygun şekilde montajını yaptık enjektörlerimizin. İşte su kabını değiştirdik. Periyodik bakım yapıyoruz. Mazot filtresini değiştiriyoruz. Mazot filtresi uzun zamandır değişmemiş. Arkadaşımız Allah razı olsun 4 senedir aynı filtreyle geziyormuş.
Ekonomik
Arabamız maşallahı var. Sağlam bir araba. Ama işte var gör ki durum bu. Gene bir problem yok yani araçta. Yapan mühendisin eline sağlık yani. Buna rağmen bir dayanıklı bir arabaymış yani. O testi getirdim ben. Sonrasında velhasıl montajı yaptık. Kapağı kapattık. Contasını falan civatalarını sıktık. Ondan sonra enjektör ayarını yaptık. Yaparken videoyu çekemedim ama daha sonraki bir sonraki arabada inşallah onu size de göstereceğim.
Topladık. Sorunsuz çalıştı arabamız maşallah. Sonra yola çıktık. Yola çıktığımızda da çekişin daha da iyi yerine geldiğini hissettik. Tekleme de aynı şekilde sorunsuz çalışıyor arabamız. Yolda da. Cihaza bağladım. Cihazda da arızayı önceden silemiyordum. Yani enjektör devre hatası, işte 3. silindir tekleme arızası gibi. Arızayı silemiyordum. Odaklasana ya. Arızayı silemiyordum. Direkt bağladım. Sonrasında arızayı direkt sildim sistemde. Şu an bir problemimiz kalmadı. Şu an sistem sorunsuz diye bize bildiri veriyor cihazımız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani diyeceğim şu ki belki de bu aracımız, yani arkadaşımız diyelim, her önüne geldiği yerden mazot almıştır. Enjektör kirlenmiştir. Söküp taktıktan sonra düzelmiştir. Ya da 4 yıldır değişmeyen mazot filtresi sayesinde belki de bu arızayı verdi. Yani iki akşamımızı, yani rahat 4-5 saatimizi buna harcadık. Diyeceğim şu ki her önümüze gelen yerde mazot almayalım. Günü zamanı geldiğinde, kilometresi geldiğinde mazot filtresini değiştirelim arkadaşlar. Yoksa Allah muhafaza enjektörler pompacıya gittiği zaman revizesi zaten 15.000 lira. Yani enjektörün zaten orijinali zaten onu hiç saymıyorum fiyatını. Serviste ya da OEM parça olarak parçacıda. Bu şekilde. Yani sorunumuz mekanik aksamında, demek istediğim şu, mekanik aksamda hiçbir problem yok. Bütün testleri yaptık. Cihaza bağladık. Pompacıya gönderdik. Hiçbir problem yok. Söktük, taktık, düzeldi. Sonrasında ayar yaptık. Belki de şu da bir ihtimal, enjektör ayarı önceden bozuktu. Biz aynı şekilde sistemde enjektör ayarı nasılsa sisteme ona göre enjektörleri ayarladık. Yani baskının, enjektörün baskı ayarından bahsediyorum. O şekilde arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arızamız da bu şekilde giderilmiş oldu. Gönül ister ki gelen arabalar hiç arızadan gelmesin. Hep bakımdan gelsin. Bakım yapıp gönderelim. Ama maalesef ki bu şekilde kullanımdan ya da aracın mekanik aksamından arızalar oluşabiliyor. Buna engel olamıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.